Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tır oyunu oynuyoruz ve ben araba yükünü seçtim. Miraç izlersin. Bir. Oley. Brr brr patapim tralala tralala. Geri gel abim, geri gel, geri gel. Oğlum girsene. Tamam, gir gir. Nereden başlayacağız? Bakalım nereden nereye? Daha yazmıyor. Brr brr patapim tralala tralala. Brr brr patapim. Hoppa, taktık gidelim. Işığımızı da yakalım. Hı. Sonunda taktık. Bir dakikada uğraşıyoruz. Kısa sunucuda oynamayacağız. Eh. Takla atar. Araç var mı? Yok. Bu yükün gelmesi iyi oldu, eğlenceli çünkü taşımak. Çok sade olmadığı için. Hadi gidelim. Arkadaşlar modifiyeye girelim mi? Yok, o modifiye değilmiş. Satılık garaj. üç yüz. Sesi bakın. Süspansiyon da yumuşak. Hmm. Eğlenceli de süspansiyon. Gazı bir veriyorum, bir salıyorum. O daha fazla. Bir bakalım.
Durun lan o bana mı konuşuyor? Nerede o salak? Oğlum. Siz de benim gördüğümü görüyor musunuz mu? Bak şimdi. Adam ters dönmüş. Durun bak şimdi. Kamerayı açtı açtım.
Ama satranç
Adam.
Şuraya da bir bakalım.
<laughs>
Boş gibi ya baba.
Abi şuna bir çarpın ya, ben çarpmak istemiyorum. Sıfır döneceğim.
Hoşuma gitti.
Dur abim dur. Hop.
Şurada ne yapıyorsun?
Hadi mavileri sana iyi iyi durmalar.
Sinema salonumuz var. İlk defa bir sinema salonu var. Buraya girelim.
Aa, şuradaki aynaya bakın. Bakın şimdi şuradaki. Şuradaki aynaya bakın. Yerdeki çizgiyle sıfır gidiyorum. Bütün aynaya bakın, sıfır gidiyorum yolda.
Mama evde nasıl
Aa, şunda sıfır gidiyorduk. Ama yol değişik olduğu için. Bir yamuk oluyor, bir düz. Aa, sıfıra sıfır bir şimdi bütün çizgiler. Gideceğim. Bir milyon yaparsam paramı. Bunu kazanırsam. Bakın şimdi. Şuradaki bakın. Buradaki benim param. Üstteki bana bu görevi yapınca verecekleri para.
Mami son olarak
Ben güzel. Kanada bir milyon T L. Toplamda altı bin T L kazandım. Yani altı yüz T L.
sana ya. Evet ya.
Ulan şunun bir önünü kırayım da ben.
Bir şey diyeyim mi? Ay bakın havuzun havuz attı.
Ne yapıyor lan bu? Lan solladı gibi geç, geçti adam bize. Yok, arkamdaymış adam hala. Ben ne yavaş geliyor. Yaldırarak gidiyorum ben. Abi sen nasıl yavaşlıkla gelirsen gel. Yaldırarak giderim. Seni de öyle durdururum. Bakın adam ortada yok. Adamdan fazla yaldırarak ben geçiyorum. Evet, Denizli'ye geldik. Satılık Denizli garajı.
Hmm, ne güzel pizza koktu ev ama pizza yok. Acaba ne pişiyor? Işıklardayız değil mi?
Düz devam edin.
Evet. Geçsen bin T L ceza. Bunu da çekelim ve kapatalım da.
Sistemi falan da var.
Bizim bitmesin.
Televizyon var, bilgisayar var. Sonra şurada da bir oda var. Bakayım buraya.
Hadi.
İnanamıyorum, inanamıyorum şuna.
Giyinme odasına bak.
Ve duş da var. Banyo da.
Eymoş yine jacuzziye girdi. Yine jacuzziye girdi bu çocuk.
Ya ben burayı söyleyeceğim.
Bu arada kırmızı yaptım.
Burayı tutalım böyle.
Akşam daha eski.
Ben emlakçıyı arıyorum, çağırıyorum.
Ben
Ben niye böyle yapıyorum?
Herkese selamlar. Royal Match'in yapımcıları yakın zamanda yepyeni bir oyun çıkardı.
Oğlum reklam çıkmadı mı hiç?
Royal Kingdom.
İlk defa çıkıyor lan bu reklam.
Oyunu az önce indirdim ve bu oyuna doyamıyorum. Eğlenceli, ücretsiz, oynamak için Wi-Fi gerekmiyor ve hiç reklam yok. Şükürler olsun. Ve dahası kendi krallığını inşa edebiliyorsun. Gerçekten.
Yeni parti.
Evin hiç kusuru yok. Hiç
Ee, bu ne biçim oyun?
Evet, tutuyorum. Emlakçı, emlakçıyı arıyor, aradım şimdi çatıya gelecek, tamam mı?
Sunucuya bağlanıyor. İnternet gittiği için sunucuya bağlanıyorum. Aa, kırmızı ışıktayız. Bakmasam sola olmuyordu. Işığı açayım. Şarjım doksan bir. yetmiş, seksen bir olsun. Kaydıra kapatacağız bu tane.
beş bin T L.
Derli derli oğlum. Burayı kapatabiliriz isterseniz.
Tutuyorum, tutuyorum.
Oha lan orta yoldayken ne oldu? Şu mastik mi patladı ya? Yok. Ortadayken sallanıyor tur.
Hadi
Es yumuşak süspansiyon olduğu için. Haydi hiç sevmediğim yola geçtik. Buradayken direkt çimenlerin içine giriyor bu tır. Çünkü tırın dengesi yok ortada. Tam tır güzel de dengesi yok.
Biz gördün mü? Şurada yeni ev tuttu. Ben de koyacağım. Burada buranın sinema salonu var. Ay çok güzel. Tamam Emre.
Orada bir tane duran bir tır var.
Ablacığım çok güzel. Şimdi buraları
Haritadan bakın, o turuncular tır.
Oo, gerçekten çok güzel.
Yani gerçek oyuncular.
Burası babamın odası olsun. Çok güzel. Benim odamı buraya
Orada ötekiler şeyle.
Neredesiniz?
Aşağı gel çabuk, video çekme odam var.
Geliyorum. Hani benim video çekme odam?
Gel aşağı gel gel çabuk.
Geldim Rabla geldim. Bak burası senin video çekme yerin.
İnanmıyorum, hem de mor koltuk var.
Bekle Ahmet, ben geliyorum.
Çok güzel.
İyi ki de tuttuk burayı.
Evet. Ya burada biz anca
Aha. İlk yükünü almış sanki.
Beş bin, beş bin T L.
Aa, oyuna yeni başlamış. Şuna bak kız, baksanıza. Ne yapıyorsun Ahmet? O oradaki kırmızı yük ne lan? Oo, buradakiler de izlenmiş. Ne yapıyorsun? Ahmet, bu videoyu görüyorsun. Görürsen YouTube'da abone ol dostum. Dostum!
Hala yiyorlar.
Neden yaptın bunu? Bak yine sana gireceğim ki. Hiç yan... Ee, bakın şimdi hiç yanlış bir görüntü olmayacak. Hiçbir yanlış görüntü olmadı. Tır, tırın götüne girdi. Ay Yusuf geldi. Yusuf bu sen misin ki? Acaba? Hmm. Sen Coca-Cola'ya taşı. Oğlum. Kırmızı sevdası ne lan? Baksanıza. Burada da hep kırmızı. Yusuf Bey! Yusuf Bey beni burada bıraktınız.
Burada profesör biri bizi dayak yedi sanki.
Lan Yusuf kaçıyor.
Sanki.
Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Dayım ne yapıyorsun? Yusuf'u yakalayacağım. Dayım ne yapıyorsun? Dayım ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Sen onun altında ne işini yarıyorsun? Lan tırı nasıl itiyorsun lan sen? Fren fren fren. Ahmet sen manyaksın. Yusuf kaçtı. Yusuf! Oy tabii arkadaşımsan. Yolumuza devam. Kameramızı yaktık.
En sevdiğim tır yolculuğuna bastım. Arkadaşlar çünkü yağmur yağınca var ya tır yolculuğunda. Böyle ses çıkıyor ya. Sanki alev çıkıyor zannediyorum. Şu karşıdan. Aa, öteki ülkelerin üç tekerler vardı. Bunun neden iki tekerleği var? Ve bu daha uzun. Bakayım. on dört ton. E, ne taraf? Evet. Böyleyken tırı yönetmek zor. Tır nerede görmüyor yükün sayesinde. Üşüğü kapatalım. Önümü görmeden gidiyorum. Gözümü kapattım. Kaza yaparsam. Şu an kesin kaza yapmadım. Şu an dip gaz gidiyorum ha. Frene bastık. Kesin kırmızı ışık. Gözümü açtım. Ana ben kaza yapmışım. Neyse yolumuza devam edelim. Bir de böyle gözümü kapatacağım. Ya ama şu yükü bir düzeltsek. Heh. Bir, iki, üç kapattım. Dur şurada kırmızı ışık var, onu geçelim de.
Düz devam.
Ediyoruz kör. Ha, şansımıza da yeşil ışık yanıyor. Şöyle döneyim hemen gözümü kapatıp da başlayacağız. Bir, iki, üç. Kapattım. Bura çok dönenişli ama. Şu an döndüreceğim az bir şey. Döndürmeyi saldım. Gözümü açtım. Ay Yusuf! Yusuf benim işimi bitirdin. Yusuf! Bir de bekliyorum manyak. Bence videom bu kadar olsun. Yoruldum ben. Abo!
Sıfıra sıfır gidiyoruz. Şu anda film izliyorum televizyonda ve telefonla sürüyor. Çünkü yolları ezberledim ben hep.
Bir şey mi oldu?
Biz yola çıkalım.
Ben de sadece bir tane. Ne kadar zor. Geçtim abla geçtim. Evet ya. Umarım uzaktan sonra gitmiyor mu? Hep bizim yanımızda böyle kalacaksınız.
Benzinle dolacağım.
Neymiş? Beşini sıyırdı. Son anda baba, son anda geçtim.
iki bin T L'lik yapalım.
Aa ben de böyle geçiyorum. Aa ben de öyle geçtim. Hadi. Aa,
Be, adamlar da benzin alıyor. Biz bence şöyle yol açalım da. Biz bir geriye çıkalım da. İşte. Dur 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 dur. Şuraya park edeceğiz. İspini siknoran. Kapattık, yardımı çek. Domdom dayıyı bıraktık. Gittik. Türk kıyafeti giyen adamı seçtik. Bu oyun Türklerin oyunu, haberiniz olsun. Markete gidelim. Hop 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 hop. Kapıyı bıraktık. Şöyle kapıda sakız aldık. Lan! Harbiden girdim.
Lan. Nasıl girdim lan ben buraya? Lan hiç giremiyorsunuz ha. He, kapıdan gire. Kapıdan çalışayım. Kamera düzel düzel. Düzelmezsen öleceğiz yine.
Şurayı görüyor musun Ebu'yu?
Evet, yirminci dakika olsun kapatıyoruz. Zaten yirmi saniye. Saniye saniyemiz kalmış. Tamam. Direkt direkt şöyle yola kalalım. on saniye kaldı. on saniye. altı saniye. beş saniye. üç saniye. iki saniye. bir saniye. Hadi. otuz saniye daha verdim. Hadi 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 hadi. Kırmızı ışık yansın. Geçeceğim kırmızı ışıkta. bin T L'mi de bin T L eksiyeceğiz ama bir şey olmaz. bin T L'den. Çünkü şuna baksanıza. Hadi kırka kadar saniye. kırka kadar. on saniyemiz kaldı. beş saniye daha verdim hadi. İçimde kalıyor yoksa. beş saniye daha verdim. Hadi on saniye daha verdim. Bir on saniye daha verdim. Son on saniye. Oo, otuz saniye geçmiş. Sağ çek, sağ çek, benzinliğe çek.
Şimdi içimizden biri kral olacak.
Neyse şuradaki tır var ya. Oraya kadar gidelim.
Dayı onları... Olay nasıl gidiyor? Aa! Şey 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 tır yeri tır yeri geri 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 geri.
Sen çekmedin. E, tamam kraliçe de olabilir.
Her düğün düğün nokta com'la başlar.
Bakalım aradığım tır varsa alacağım direkt.
E, çeyiz de Arçelik'ten alınır.
Akın bozuk seni aşağıya atıyor. Ben biliyordum böyle.
Aldım. Ya. Ya. Ya.
Bir fikir geldi. Kim kral olacak?
İşte bu bu işte bu.
Oyunu mu olacak?
Yok. İnşallah kardeş modifiyeler de vardır.
Tamam, mantıklı. Babam kral olsun. Babama soralım. Baba. E, hala kral Cookie diyor. Baba neredesin?
Arka bahçedeyim çocuklar.
Baba biz bir oyun oynayacaktık ama kral seçemedik. O yüzden senin kral olman lazım.
Benim mi olmam lazım?
Evet, sen kral olacaksın. Biz de senin yardımcıların olacağız.
Yes.
Cookie olacak.
Şimdi kullanalım.
Sen
Oha çok rahat.
babacığım şimdi sen kral gibi davranıyorsun, tamam mı? Biz de
Neymiş?
neymiş neymiş var?
Bilmiyorum ama ben tutmuyorum ama kral baba olacağım.
Like atsın, beş bin like gelir belki.
Üf. Tıra bak be.
Hayır, kimin kral olmasını istiyorlarsa onu yazsınlar beğenmeyi. Siz yoksa babam mı?
Oğlum tır çok yumuşak.
Siz seçin arkadaşlar.
Hız göstergesi de var.
Gerçekten nasıl korkutucusun gerçekten. Kral gelmiş yani.
Oh be, işimi rahatladı şu tır almayayım diye.
Var mı baba? Kraliçe büyük, böyle büyük bir şey.
Acaba başka tır var mıdır ki orada?
Evet, tabii şuralarda güzel
Oh. Yeni tır aldık ya. Benzin hemen yok.
Ben kralın çocuğuyum ben.
Ama önemli şu an. Gerçekten prenses olsaydık Siriya ne güzel olurdu değil mi? Of, çok güzel olurdu ya. Hem Cookie ile de kardeş olmazdık. Daha az üzülürdük sonra.
<laughs>
Tamam, benimle niye dalga geçiyorsunuz? Sizin kafanız daha büyük bir kere. Ben dalga geçiyor muyum? Olsun, ben kafamı seviyorum. Tamam mı? Tamam, şimdi baba sen kralsın. Ee, biz neyiz şimdi o kralsa? Ha, ne oluyoruz?
Biz kralın çocuklarısınız.
Yeter be, yeter, ben oyun falan istemiyorum. Ben gerçek krala gideceğim. Gelen Gerçek kral diye bir şey yok. Ben prensessem benim istediğim olacak o zaman. Hey köylüler, bana bir cici bebe getirin.
Ya ama sen prensessen ben de prensesim. Bana ne?
Aa, olsun, sen bana süt getir şimdi. Sanki öyleymiş gibi yapalım. Sonra ben sana süt getiririm Siri.
Tamam olur tamam.
Evet hadi prenseslere sütünü verin.
on bin T L tutar.
<laughs> Ya hadi ver şu sütümü ver.
on binini geçecek.
Ya bıraksana sütü ya bırak.
Ya sen niye prensesin sözünü dinlemiyorsun?
Ya baba ya sen nasıl kralsın? Bir lafını dinletemedin. Ben gerçek kralla kralın çocuğu olmaya gideceğim.
O zaman sizi bir yere götüreceğim. Eymoş ve herkes burada
Hoppa. on üç bin T L yeter. Tır çok yumuşak var ya.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Oo. Tır yaşlıya benzese de çok hızlı. Ama öteki yüz on beş basıyordu be. Bu yüz bir basıyor. Oo. yüz on beşi geçti. Wow. Oğlum o kadar hızlı ki dönmüyor. Diye.